Evet sevgili seyirciler, bugün günlerden cumartesi ve Fethi Çokkeser hocamın futbol kulübü gençlerin, çocukların yaş grubu olarak yeni başladığı futbol kulübünün halı sahadaki antrenmanına geldik. Arkamda inanılmaz bir geleceğin futbolcu ordusu var. Birbirinden böyle meziyetli, böyle çocukları görünce tabii kendi çocukluğumda aklıma geliyor. Şöyle bir önden şu pehlivanı bir tanımak istiyorum. Adın soyadın nedir?
Muhammed Gözükara.
Muhammed
Gözükara.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Futbolcu.
Futbolcu. Hayalindeki futbolcu var mı ismi?
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Wow, bu büyük, bu şeyden başladı yani.
Ya.
Seni bir tanıyalım.
Ben Ejder Atlasyanlı. Ben futbolcu olmak istiyorum.
İstiyorsun.
Hayalim bir tek o.
Tek hayalin o.
Evet.
Futbolcu ismi söyleyebilir misin hayalindeki?
Neymar. Neymar.
Vay. Ronaldo, Neymar. Evet pehlivan, seni bir tanıyalım. Adın soyadın.
Muhammed Ali Bulut.
Muhammed'im maşallah atları güzel yani.
Çok güzel ya.
Ha. Senin hayalin nedir?
Ronaldo.
Sen de Ronaldo olacaksın. Yalnız bir tipin var ha. Ronaldo'ya benzeyen bir tipin var ha.
Yakışıklı da yani, ben sana söyleyeyim mi?
Gözler yeşil. Maşallah, Allah esirgesin. Seni tanıyalım.
Ben büyüyünce futbolcu olmak istiyorum.
Adın soyadın ne?
Adem Balkar.
Adem Balkar. Sen hangi futbolcuyu seviyorsun?
Maradona.
Vay bunlar. Ya bir hocam hiç yerli futbolcuyu söylemiyorlar. Hep böyle.
Evet. İdeallerinde, hedeflerindeki oyuncu grubunun hepsi yabancı ülkede isim yapmış önemli isimler tabii. Dünyanın yıldızları. Bu da önemli bir şey. Yani hedef etmeleri, amaçları, yani olmak istedikleri bu yani. Bu bizim için de işimizi kolaylaştırır.
Değil mi? Değil mi?
İşimizi kolaylaştırır.
Yalnız hocam içinde bir böyle bir kabiliyetli bir gol atan vardı. Seyrediyordum da.
Ha. Ben hocam.
Yok dur. Dur şöyle bir bakım hele.
Abi ben.
10 numara kimdi 10 numara?
Yok ben değilim.
10 ha sen gel bakalım şöyle.
Ya gol attı.
Hocam bunda bir şeyler var.
Tabii tabii.
Seni bir tanıyalım.
Muhammed Baltacı.
Muhammed.
Evet.
Ya maşallah Muhammed, Muhammed mi?
Maşallah 5-6 tane Muhammed var.
Muhammed var, adı güzel.
Evet.
Sen büyüyünce hangi futbolcunun hayalini böyle kendinde görüyorsun?
Rachid Ghezzal.
Ya.
Sen Beşiktaşlı mısın? Beşiktaş'ı mı tutuyorsun? Çocuklar, Beşiktaşlı kaç kişi var?
Fenerbahçeli, Galatasaraylı. Vay vay vay. Hocam şöyle ön alabilir miyim seni? Gel.
Ne güzel ya.
Ha.
Ne güzel değil mi ya?
Hocam bu gençlerin böyle şöyle umudu da alayım. Şöyle gel bakalım. Gel bakalım.
Ama Umut'la da bir konuşman lazımdı. Önce Umut'la.
Değil mi? Seni bir tanıyabilir miyiz?
Adım Umut Efe Ersavaş. Hayalimdeki olan futbolcu Lionel Messi.
Vay. <laughs>
Çocuklar. Sallıyordu ya. <laughs> Sallıyordu ya. Tamam mı? Başka isim yok mu diyordu da.
Sevgili seyirciler, gerçekten Kahramanmaraş'ın böyle ailelerine sesleniyorum. Gerçekten çocuklarınızı böyle bir bu yaşta bir spor okuluna getirmek, hiç olmazsa sporun içinde yetişmesini sağlamak, hele hele şu yaz sezonunda çocuklar için de inanılmaz olur. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. Yani halı saha yoktu, mahalle arasında oynardık. O günler inanılmaz günlerdi. Ayak bağcığını bağla bakalım delikanlı. Hocam, bir emek sarf ediyorsunuz. Şampiyon hoca olarak Kahramanmaraş'ın çocuklarını eğitmek adına kendinizi bir görev biçtiniz. Hayaliniz nedir? Yani bu yaştan sonra hayal bitmez de.
Tabii tabii tabii.
Bitmez de. Bu çocukların bir yere geldiğini görmek 3 sene 4 sene sonra insana gurur verir değil mi?
Kesinlikle zaten belirli bir yaş sonrası da insanın yani yaptığı mesleğin bir zekatını vermesi lazım yani. Bu bilgi, beceri, tecrübe, yaşanmışlıklar nereye götüreceğiz biz bunları? Biz zaten karar vermemdeki en büyük sebeplerden biri de Kahramanmaraş futboluna geçmişte bu kadar futbolcu olarak, hoca olarak emek verdik yani. Ama bu kadar etrafıma baktığımda ve maçlara gittiğimizde hem edep, karakter, kişilik ve oyuncu karakterinin gelişmediği bir ortamı görüyoruz. Yani bunun için kararımızı verdik. Biz futbol okulu açacağız. Yani altyapılardan biz okul olarak düşünüyoruz. Buranın adı okul, futbol. Kahramanmaraş FK okulu. Spor okulu değil burası. Basketbol, voleybol veya masa tenisi veya farklı şeylerin oluştuğu bir okul değil. Burası futbolun öncelikle insani değerlerin gelişimi, ondan sonra da profesyonel niteliklerde eğitimle. Çünkü futbolda herkes antrenör artık. Çünkü girdiklerinde internete her şekilde bir antrenman drili Barcelona'nın, Real Madrid'in, Bayern Münih'in hepsini bulabiliyor. Ama önemli olan bu çocukların psikolojisini doğru bilmek. Biz şu anda bunların yaş grubuna iniyoruz. Bu yaş grubuna göre biz psikolojik olarak bu çocuklara futbolun değerlerini öğretmeye, futbolun temel kurallarını öğretmeye çalışıyoruz. Hem de psikolojik eğlence olarak da. Çünkü bu değerleri öğretmediğin sürece istediğin kadar Futbolcu o tabii kesinlikle zaten ilk hedefimiz bu.
Ahlak yönünden de değil mi hocam yani? Hani kendini, evet.
Öncelik insani değerler dedim ya. Bizim en önemli hedeflerimizden biri öncelikle insani değerleri bilecek, o saygıyı, sevgiyi, o emeğe karşı sevgi, saygı gösterecek, küçüğünü büyüğünü tam manasıyla tanıyacak ve onlara yardımcı olacak, merhametin ne olduğunu bilecek bir insan yetiştirmek istiyoruz.
Hocam bizim zamanımızda tabii televizyon yoktu. Avrupa futbolunu izlemek yoktu. İşte ne bileyim Türk futbol olayını da izlemek yoktu. Çok kısıtlıydı imkanlar. Toprak sahalarda, mahalle arasında yetişmelerde. Şimdi çocuklara soruyorum, Messi, Ronaldo, Neymar, işte tuttukları takımın futbolcu isimlerini söylüyorlar. Bunlar da tabii teknolojinin öğretmiş olduğu konular. Yani televizyonu izliyorlar demek ki.
Kesinlikle.
Mesela ben çok iyi hatırlıyorum. Ejder Hocam, Ejder Orak mum ışıklarında ders verirdi bize.
Evet.
İşte iç üstü vuruş nedir, <laughs> stop nedir falan.
O konuştuklarım bugün işte. Bugün çalışılıyor.
Aynen, aynen. Çocuklar tabii daha yeni başladılar da ileride inanılmaz da meziyetli çocuklar var yani, izliyorum.
Ya tabii o istek arzu zaten bunlarda o heyecanı hissettiğin zaman zaten bunların yapmasını istediğin şeyleri yapacaklarına inanıyorsun yani. Tabii öğrenme çağı bu ilkokul ya burası. Futbolun ilkokulu.
Tabii tabii tabii. Anaokulu.
Yani şuna da bir bakarsan yani disiplinli şekilde hepimiz hem malzeme olarak hem sahadaki sayısal olarak biz 30 tane çocuğu bir odaya sokmuyoruz yani. 16'şer gruplu çalışıyoruz. Bunun o kesinlikle
Onu da bugün 10-12 yaş.
evet o pazar günü farklı yaş, pazartesi farklı yaş grupları.
Pazartesi, pazar günü farklı yaş. Pazartesi.
Çünkü şu
Haftada kaç gün hocam bu yaş grubu?
anda hedefimiz 3, amacımız 4. Bu dördüncü antrenmana da bu çocukların kas gruplarının belirli zaman sonra yoğun antrenmandan yorgun düşeceğini bildiğim için bu zamanı açtığımız zaman dördüncü çalışmaya da alacağız tabii bunları.
Yani haftada 3 antrenman, 3 antrenman.
3, şu anda 3 programımız var, evet. Saha bizim 4 yıllığına kiraladığımız adresimiz belli olsun. Çünkü dolmuşa binip de oradan oraya, oradan oraya çocukları götürmek istemiyorum. Bu bir güvenilirli bir çalışma metodu değildir çünkü. Ha bu şeylere bağlıdır. Eldeki imkanlara bağlıdır ama ne olursa olsun bu çocukları, imkanları çoğaltacaksın, güçlendireceksin. O şekilde okul açacaksın. Çünkü okul açtığında bu çocuklar okula geliyor. İlk okula geliyor. Vicdani sorumluluğu var bunun ya. Bizim gibi insanlarda vicdani sorumluluğu var. Ben doğru öğretmeliyim ben bunlara. Doğru yetiştirmeliyiz bunları.
Bugün bu çocuklar ilkokul talebesi olarak geldiler buraya futbolu öğrenmeye. Futbolu bilmiyorlar zaten. Futbolun alanını bilmiyorlar. Düdüğün ne anlama geldiğini bilmiyorlar. O alanın çizgilerinin ne olduğunu bilmiyorlar. Bunlara, bu çocukları öğreterek kademeli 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 gideceğiz. Hemen buradan aileler Maradona bekleyemez. Ronaldo çıkmayacak buradan.
Tabii.
Tamam, Türk futbolcusunu unuttuk da hepsini. Tamam mı? Çıkmayacak bunlar ama olacak bunlar. Neden? Çalışmada gayret gösteren, çalışmada istek ve arzusu olan, çalışmada edepli, terbiyeli, inançlı çalışan, gayretli çalışan belirli aşamalar.
Bir birey olarak topluma faydalı, değil mi?
Tabii hem birey olarak zaten Atatürk'ümüzün bir sözü var. Zeki ve çevik ama en önemlisi ahlaklı.
Ahlaklı.
Biz de bu desturla gideceğiz. Amacımız buradaki çocukları doğru şekilde eğitip doğru profesyonel nitelikleri taşıyarak yukarıdaki takımlara, öncelikle Maraş futboluna, sonra da yukarıdaki kendi ülkemizdeki takımlara oyuncu yetiştirmek istiyoruz.
Sevgili seyirciler, çocuklar şöyle alalım.
Gelin çocuklar, şöyle gelin.
Kahramanmaraş Futbol Okulu biliyorsunuz Kayseri yolunda Volkswagen bayisinin hemen üst tarafında. Buradan da adresi de bildirmiş olalım. Olur ki aileler
Evet, evet. Zaten orada problem yaşıyoruz.
bilmiyor olabilirler, gelebilirler, kayıt yaptırabilirler. Fethi Hocam devamlı burada gün içerisinde.
Kesinlikle gün içerisinde de buradayız. Biz 16 gruplara ayrıldık şu anda. 10-12 yaş grubu, 14-15 yaş grubu, 7-8 yaş grubu, 6-7-8 yaş grubu. Bu gruplarla devam ediyoruz çünkü. Günler belirlendi, program belirlendi.
Hocam burada yetişen sporcular, gençler yarın bir gün, yani önümüzdeki sene veya bir sene sonra buradan yetişip amatör takımlara gitmesini mi istiyorsunuz, yoksa siz bir amatör takım kurup bir başlamak mı istiyorsunuz? Amaç nedir?
Amaç şu, ben öncelikle dediğimiz gibi bu çocukları toplumsal olarak kendi kültürümüzde yetiştirmek istiyoruz. Yani insani değerle. Ondan sonra da bu çocuklar eğer kendilerini bana inandırırlarsa, benim futbol düşünceme inandırdıkları anda kapasitelerinin seviyelerine göre istediğimiz kulübe gönderebiliriz. Ama benim temel amacım Kahramanmaraş futboluna kazandırmak bunlar. 90'lı, 80'li 90'lı yıllarda Kahramanmaraş futbolunun çok değerleri vardı. Amatör takımdan çıkıp ikinci liglerde, birinci ligle oynama kapasitesine sahip çocuk arkadaşlarımız vardı.
Kesinlikle. Tabii tabii.
Ben hoca olarak da oynattım. En az 30-40 tane oyuncuyu oynattık. Aldık amatörden direkt olarak ikinci liglerde, birinci liglerde oynattık. Bunu orada yaşadığımız için, biz bu yoldan geçtiğimiz için bana göre yani yol bu kadar ağır şartları yok. Çocukların isteğine bağımlı bu olay. Biz de buradaki beceri ve yeteneklere göre dışarıda Dostlarımız çok, takımlar çok. Başta Altın Ordusu, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fener'i ama bizim tabii onlarla dostlarımız var, hoca arkadaşlarım var.
İrtibatlısınız.
Hepsini bir kapı açabiliriz ama ona, o yeteneğine, o becerisine, o istek arzusuna benim inanmam lazım.
Kesinlikle.
Onun için de burada beraber çalışıyoruz. Biz demiyoruz ki ne ya teknik direktörüz biz, bizim ne işimiz var bu sahanın içinde? Yok. Ben birebir ilgileniyorum yardımcı hocalarımla.
Aynen, aynen, aynen.
Birebir. Yani benim yapmadığım bir programı kimse yaptıramaz.
Hocam Maraşspor düştü.
Evet.
Tabii futbol okulundan da sevgili seyirciler Kahramanmaraşspor yani hepimizin aşık olduğu, benim 17-18 yaşında o futbol takımında antrenmanlarına çıktığım, futbol oynadığım, Fethi Hocam da büyüğümüzdü. Aynı takımda futbol oynadık. Gurur duyuyorum. Yani şu anda beraber konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. İnşallah çocuklar da büyüdükleri zaman bizi Fethi Hoca yetiştirdi. Ben nasıl Ejder Hoca yetiştirdi diyorsam yarın bir gün bu çocuklar da bizi Fethi Hoca yetiştirdi derler büyüdükleri zaman. Kahramanmaraş'ta futbola karşı bir soğukluk mu var hocam?
Evet.
Yani
Kahramanmaraş'ta şu anda Kahramanmaraşspor biz dahil olma, çocukluğumuzun geçtiği Maraşspor, duygularımız, öğrenimimizi, eğitimini aldığımız Maraşspor'u şu anda kendim hissedemiyorum. Ben hissedemiyorum. İnşallah zaten başındaki zatı da sevgimiz, saygımız olmadığı için hiç gereği yok, konuşmuyoruz da yani. Bizim amacımız kendi kulübümüzde, kendi okulumuzda kulüp de oluşturuyoruz biz. Bizim hedefimiz, temel amacımız inşallah şu anda Ballı'nda olan Belediye Spor ve Elbistan Spor Maraş'a bir profesyonel takım katkısı olur inşallah. Bizim temel ama düşüncemiz de o. Ama önümüzdeki yıllarda amatör kulüpte başlayıp Ballı'nda devam etmek isteyen bir takım oluşturmak istiyorum. Ve gelecekte de bu çocuklarla birlikte o takımı geliştirmek istiyoruz. Temel kavramdaki amacımız bu.
hocam şimdi <laughs> Ali kardeşimi görünce sevgili seyirciler, Ali Hançer yıllarca beraber futbol oynadık. İşte biz torunların peşi sıra dolanıyoruz.
Evet.
Ali Baba, sende de torun var mı burada?
Var tabii. Yok, burada yok.
Var. Burada yok.
Burada yok.
Yaş getirecek mi hocam?
Getirecek Ali. Alim kimse, herkes toplar gelir.
Getirecek.
Ben ona inanıyorum.
Evet.
Ali Hançer yıllarca futbol oynadım. Beraber kendisi de büyük takımlarda oynadı. Alim, ne söylemek istersin? Fethi Hocam'ın böyle bir futbol okulu kurup gençlere böyle eğitim vermesini.
Valla Fethi Hocam'ın memleketimize hizmeti tartışılmaz. Yani emeği çok fazla. Böyle sıfırdan alıp belli bir seviyeye getirmek her baba yiğidin harcı değil. Kimse emek sarf etmez. Hazır mala herkes konmak ister.
Değil mi?
Ama şu yavruların belli bir emek sarf edeceksin. 3-5 yıl, 10 yıl her neyse yarın bir gün bunlar semeresini görecek inşallah.
Yani biz de işte oğlumu, en küçük oğlum var Ali Sıraç.
Maşallah.
Onu getireceğim. Onun arkadaşları var.
Ne güzel. Oh.
Onları getireceğim 3-4 tane. Allah kısmet ederse devam edeceğiz.
İnşallah.
35 yıl sonra bu sefer çocukların arkasında.
Mecburuz.
Mecburuz.
Mecburuz yani.
Mustafa Bey her gün burada ya.
Ben her antrenmanda geliyorum yani.
<laughs>
Takip ediyorum elhamdülillah.
Vallahi seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Vallahi aynen, aynen ben de.
Hocam müsaade edersen bir de aileden birilerine onlarla da bir mikrofonu seni bir tanıyabilir miyiz?
Aha. Vallahi ailelerle de şey yapabilir. Ha. Ha.
İsmim Şeref Bulut, Kahramanmaraşlıyım. <clears throat> Orman bölgemde memurum.
Senin de bir torun falan var mı burada?
Benim iki tane yeğenim var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Maşallah.
Bir tanesi Muhammed Ali, bir tanesi Atlas.
Maşallah.
Bunlar da özellikle Fethi Hocam okul açtığını duydum.
Maşallah.
Kendisine burada teşekkür ediyorum tüm Kahramanmaraş hemşehrilerim adına. Böyle bir hizmeti, böyle bir şeyi Kahramanmaraş'a yaşattığı için, kazandırdığı için kendisini tebrik ediyorum. Fethi Hocamızı zaten yıllardan beri tanıyoruz. Futbolculuğundan beri tanıyoruz. Ben Kahramanmaraş'ın hastasıyım. Kahramanmaraş için hapis cezası da geldi bana. Ayakkabı attım sahaya. Hapis cezası geldi, para cezası geldi. Bir sürü sıkıntılar yaşadım.
O kadar fanatiksin.
Abi ben böyleyim. Yani ayakkabı attım, bana polisler aldılar götürdüler beni. Savcının karşısına çıktım. 5 yıl hapis cezası dediler.
Of.
Evet, o zaman Bucaspor Kahramanmaraşspor maçı vardı. Ayakkabıyı sahaya attım. Onda, evet, giydiğim ayakkabıyı.
Giydiğin ayakkabıyı.
Sinirlenmiştim. O zaman 3-2 yeniyordum abi. <clears throat> 4-2 yenildim. Polisler beni aldılar götürdüler şeye, polis şubeye götürdüler. Ondan sonra gene geri bıraktılar. Ayakkabıyı sahaya attım. Savcının karşısına çıktım.
Ayakkabı geldi mi?
Ayakkabı gene geri geldi ama ben savcının karşısına çıktım. Ama şimdi şunu söylüyorum abi. Biz Kahramanmaraş sporluyuz. Ben devlet memuruyum. Adana'yı da gördüm. Aydın'ı da gördüm. Mersin'i de gördüm. Pozantı'yı da gördüm. Ama memleket çekiyor abi. Memleket çekiyor. Bir, ikincisi bir şey daha söylemek istiyorum. Biz Kahramanmaraşlıyız. Bize ne Antep gerek, ne Adana gerek, ne de Osmaniye gerek. Bize Kahramanmaraş Spor gerek. Ben Kahramanmaraş Spor'un hastasıyım. Bugün buraya Fenerbahçe'de gelse, Galatasaray'da gelse ben Kahramanmaraş Spor'u desteklerim. Çünkü benim içimde Kahramanmaraş milliyetçi duygusu var. Dolayısıyla ne diyelim bilmiyorum. Fethi Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle bir tesisi Kahramanmaraş'a kazandırdığı için. İkinci bir şey daha söylemek.
Böyle gençlerle, çocuklarla
Abi ben buraya geliyorum. Kendi arabamla geliyorum. İmkanlarımız ölçüsünde Fethi Hocamız da bize yardımcı oluyorlar. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi Kahramanmaraş Spor düştü. Az önce de bahsettiniz. Ama ben bir Kahramanmaraşlı olarak üzülüyorum.
Hepimiz üzülüyoruz. Hepimiz.
Üzülüyorum. Çünkü niye? Bu adam Kahramanmaraş Spor Kulüp Başkanı. Kaç yıldan size hocam 8-10 yıldan beri kulüp başkanı.
Evet.
Ya bu Kahramanmaraş Spor bu adam şampiyon yapmadı. Bu Kahramanmaraş Spor bu adam playoff oynatmadı. Ne oldu? Her sene küme düşmemeye oynadık. En sonunda bu sene düştük Allah'a çok şükür.
Doğru mu abi?
Üzüntü, üzüntü verici.
Yazın yani bunu ne diyelim ki bilmiyorum ki bu adam buraya çivi atmış.
Gelin bakayım.
Koltuğu bırak, hani bazı makam sahipleri koltuğu bırakmamak için her şeyi yapıyor ya abi.
İçinde gel.
Ben bir milliyetçi olarak söylüyorum, bir Kahramanmaraşlı olarak söylüyorum. Doluyum. Ya yazık günah. Bu Kahramanmaraş'a iyilik yapmak istiyorsa Fatih Mehmet Ceylan bu kulüp başkanlığını bırakacak. Ben kulüp başkanlığını bıraktım demekle bırakılmaz abi. Adam tutmuşsun bir tanesini getirmişsin as başkan olarak. Adam bir şeyden anladığı yok, kebapçı. Sen git kebabını sat abi, kulüp başkanı ne işin var? As başkanlığına ne işin var? Yanlışım var.
Sen çocuklar hakkında boş ver.
Desin ki benim yanlışım varsa yanlış
Sen çocuklar hakkında
Sen
desinler.
konuş.
yüreği dolu.
Çocukları da çok seviyoruz. Fethi Hocam'ı da çok seviyoruz. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Fethi Hocam da sana teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz anınızı paylaştığınız için.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hocam son olarak ne söylemek
Sağ olun.
Ne söylemek?
istersin?
Gel çocuklar.
Cıvıl cıvıl böyle çocukluğunu böyle bir gözlerinin önüne geliyor değil mi?
Evet. Evet. Ha, tabii. Şimdi çocuk bizim amacımız buradaki çocukların bu konuda memnuniyetidir. Ailelerin memnuniyetidir. Bir şeyler, bir değerleri öğretmek kadar bir iki cümle değil bu ya. Çok önemli şeyler öğretiyoruz ya burada. Yani bunun için çabalıyoruz. Yani sadece burada futbol dersi değil. Burada öncelikle yaşamdaki insani değerlerin dersini vermeye uğraşıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
O saygıyı, emeği öğretiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Aileye teşekkür ediyoruz.
Hocam antrenman olacağı gün var ya, benim torun, öbür torunlar saati bekliyor yani böyle o heyecan.
Evet. Genelde hepsi öyle. Genelde hepsi öyle.
Hepsi öyle değil mi?
O heyecanla geliyorlar. Yani bak yarın bunlar 2 gün dinlenecek, sonra tekrar derse gelecek. Yarın da olsa gelecekler, öbür gün de olsa gelir.
Gelirler.
Evet, onun için biz burada çocuklarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz.
Hocam çok,
Ailelere de bir değer kazandırmaya çalışıyoruz.
çok teşekkürler hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Sağ ol.
Alim, seni gördüğüme çok memnun oldum.
Alkış hadi Mustafa Bey'e.
Evet. Gençler. Gençler, futbolcu olacak mıyız? Bak duyamadım. Ola. Evet sevgili seyirciler, Kahramanmaraş Futbol Okulu'nda Fethi Çokkeser hocamla güzel bir söyleşi yaptık. Kahramanmaraş halkının o ailelerin çocukları işte 10 yaş grupları, 8 yaş, 7 yaş grupları hemen hemen burada antrenmanda eğitim alıyorlar. Evet, Kanal Maraş cumartesi günü canlı yayındaydı. Bizi izlemeyi unutmayın.